Anı anlatacağım. Yemek yiyeceğiz. Kim başlasın? Sen.
Tamam. Biz okula gidiyorduk.
Bu arada haberiniz olsun, tüm anılar gerçek.
Yemin ederim gerçek. Başladım. Arkadaşlar ben bir kez okula gidiyordum. Sonra kapıdan gidecektim tam okula. Sonra bir çocukla çarpıştım. Aynı sınıftayken. Sonra bir böyle çarpıştık, yere düştüm ben. Ama düşmedi.
Kimler?
Bir tane çocukla işte bizim sınıftaydı. Sonracığıma neydi onun adı?
Çok güzel akıyor.
<laughs> Sonra da sınıfın içine girmiştik. Sonra bir bakalım küt küt kesmiş saçımı. Sonra arkadaşlar bak bu kadar oldu saçım artık. Bu kadardı belime kadar ki ay bu kadardı işte. Şu kadardı. Şu an bu kadar. Yani benim anım bitti. Abımı bekleyelim.
O çocuklar da idareye gitti arkadaşlar. Müdüre gitti. Şikayetçi olduk.
Ha, siz?
Evet. Annem şikayetçi olmuş. Annemin dokunamadığı saça o dokunamaz yani, böyle bir hakkı yok.
Gerçekten mi?
O yüzden gelmiyorlar okula. Geliyorlar mı? Ya. İdare işte. Uzaklaştırmaya gidiyorlar çocuklar birkaç güne falan. Sıra kimde? Hangisini anlatsam? Benim bir sürü kötü anım var.
Hadi.
Biz anaokulundayız, tamam mı? Nefile ve İciler diye bir iki tane kız var.
Ben de oradaydım.
Onlar bizi köle gibi çalıştırıyorlardı. Diyorlar diyor hoca yalan atıp sizin kötü şeyler yaptığını söylerim diyordu. Sonra işte biz de yapıyorduk bu işleri. Hatırlıyor musun? Herkes dans yaparken ben ne yapıyordum? Lego topluyordum.
Biz prova yapıyorduk. Ateş böceğimizsin.
Hı hı.
Ateş böceğimin dansını yapıyorduk. 23 Nisan'da çünkü onu yapacaktık.
Sonra onlar provadayken ben gittim Lego temizledim.
Arkadaşlar bu arada burası bizim Masamız.
Odamız.
Evet, odamız.
Ve burası da ders masamız.
Paylaştık biz.
Şöyle. Nugget.
Benimki bitiyor bildiğin.
Nugget.
İşte öyle. Falan canır.
Ben bir kez ne oynadım? Bir kez voleybol oynadık tamam. Sonracığıma böyle yarım saat geçmişti oynayalım.
Çok iyi oynarım.
Evet. Ama şok diye top kafamı vurdu. Yapıştım. Sonra insanlar da bana güldü arkadaşlar. Ben hayırdır?
Okulda mı?
Siz kime gülüyorsunuz be? Sonra çık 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 saçı baş girdim yani bu kadar. Heh.
Okulda mı?
Aha. Bedende oldu. Yani. Bismillah. Nuggetlerimiz böyle. Alın siz yiyin. İlk önce.
Siz yiyin dur. Oha.
Alın siz de yiyin.
Aa, bundan niye yiyorlar?
Onlar benim.
Tanıyorsun da.
Onlar benim ballarım. İnşallah bu video erkekler izlemiyordur.
Amin.
Aha.
Şey diyeceğim.
Çünkü bu kız videosu yani.
İzlesinler boş ver. Ezikler. Boş ver, şaka yapıyorum.
Aba.
Ben takipçilerime ezik demem.
Aa, çok güzel acaba.
Şimdi iyi anımı anlatacağım. Çok komik oturuyorum.
Ama son bir tane kızı kalmış nuggeti. Benim de bir tane var.
Şuna bak. Söyleme.
Bana böyle yapma. Böyle.
Hi. İyi mi anlatayım, kötü mü anlatayım?
İyi.
Şimdi bakın. Ben çok iyi arkadaş, çok fazla arkadaş edinemeyen birisiyim. Çünkü bazen çok gıcıklık yaparım.
Bazen şüpheli.
Ben de sırada yapıyorum yani.
Hı?
Ara sıra gıcıklık yapıyorum. Herkes yapar.
Hı, aynen ara sıra.
İşte ben hep böyle
Arkadaşlar biz bir tane video çekiyorduk short. Short yani.
Short şüpheli. Short ne alaka?
<laughs> Sonra bana diye bastı, sonra akşama yaptı.
Sonra işte
Akşam o videoyu izlemeyi değilseniz geceymişsin.
kanalına 1, 2, 4 kanalı.
3 tane şey var. <laughs> Benim 4 kanalım var.
Anne anne.
Ben doydum.
Yiyeceksin. Abi biz şu an 3 tane patates yedik. Benim midem bulanıyor.
Bu getirdiklerini bitireceğim.
Bitireceğim. O zaten.
Midem bulanıyor, kusacağım.
Boncuk.
Ver onu bana. Ver.
<laughs> Bu onu yiyecek.
Cırmalayan boncuk.
Boncuk bir tane bebişim. Dur arkadaşları göster.
Gel. Kedi kaçakçılığı.
Gel bir ver. Öyle şey yap. Bak şey yap, böyle şey yap. Böyle yap. Patisiyle.
Yap.
Merhaba. Benim adım Boncuk.
Yaşım bir. İkime giyeceğim.
Evet arkadaşlar, Ocak'ta.
Seneye hem de. Hayır.
Evet, Ocak'ta.
Nisan.
Ha evet.
Bunun doğum gününü bile biliyorsun.
Nisan'da şeye gidecek. Gideceksin.
İkisini.
Nisan'da 2 yaşına girecek. Arkadaşlar biz hiçbir şey vermiyoruz sanmayın.
Evde bir sürü yaş maması var. Her gün
Ve kuru maması da var. Biz bunu az önce sucuk verdik.
sucuk. Az önce boğuluyordu, ben onu kurtardım.
Ha.
Evet. Böyle
Ben ses duymadım.
sessiz boğuluyor işte.
Çünkü arkadaşlar o dana sucuklardan.
Yap. Babı çok küçük.
Şey böyle ince dana sucuklardan.
Bu niye? Ay bu niye, bu niye, bu niye? Patisine bak.
<gasps>
Kedim siyah olduğu için çok görünmüyor arkadaşlar. Çünkü siyah kedi çok tatlı. Kamera da çok iyi.
Hadi abi anını başlat hadi.
Dur. Sonra bakın. Ben arkadaş edinemem. Tamam mı? Ramazan var. O gündü, tamam mı? Abim aradı. Ay, arkamdan biri kovalıyor beni dedi. O da kediymiş bu. Birkaç aylıkken gelmiş abim peşine dolanmış. Arkadaşıyla geberken. Abim dedi kediyi getireyim eve. Sonra dedik tamam anne lütfen lütfen falan yaptık.
Annemde kedilere alerjisi vardı.
Ama geçti şükür. Şimdi öpüyor, koklaşıyor bunu. Çok tatlı, çok seviyoruz.
<laughs> Çok şanslısın.
Sonradan da bunu aldık eve. Birkaç gün boyunca bu bana alışamadı. Ama alıştı. Bu da gece uyuyordu.
Böyle
Sabah kalktı duvardan <laughs> duvardan gidiyor.
böyle duvardan duvara hiç sevemiyorum.
Ama alıştım. Artık bak seviyorum.
Sıra sende.
Hiçbir bok. Sıra bende mi? İyi mi kötü mü?
Kötü.
İyi olsun.
Hayır kötü. Ben istiyorum kötüyü.
Arkadaşlar iyi mi kötü mü? İyi dediler.
Hayır ya kötü.
İyi dediler.
Hayır Nur. Bana soruyorsun.
Hayır.
Küserim.
İyi dediler. Tamam iyiyle başlıyorum. Bizim boncuğumuz ilk geldiği an benim yemeye başlamıştı.
Hayır ya.
Ben dedim hayır da hadi sen beni neden yiyorsun? Aa, bırak ya yazık.
Yok fırtımda dursak.
Arkadaşlar biz eziyet çektirdiğimizi sanmayın. Bu deli her şey miyavlıyor.
Seviyoruz. Ay var ya ilk geldiğinde boncuk kaçtı evden. Birkaç hafta geç hatırlıyorsundur.
Hı.
Bulamadık. Sonra kapıyı açtık. Bu mal yüzünden kaçmış. Okula gidecekmiş.
Sabahın körü.
Ayakkabısını giyerken o da uykuyla <laughs> hayat şaşırtır. Bu da o uykuyla kapıyı açık bırakmış. Geri kaçmış. Bodrum'da saklanıyormuş.
Kumda oynuyormuş. Bu kediyi öğlen buldular.
Ne?
Boncuğu öğlen bulmadınız mı?
Evet. Okul için buldum ama bak. Okula çıkıyorduk dışarı. Kapıyı açtık, boncuk içeri fırladı. Hiç aramadık ama. Gerçekten ha.
Ha.
Bir de diyor boncukun niye fifi çıkmıyor?
Arkadaşlar görmemiştim kaçtığını bile. Korktum.
Acaba nereye <laughs> bakıyordun?
Sonra vlog çekek.
Hayır.
Evet. Arkadaşlar sonra ders vlog çekeceğiz.
Hı-hı.
Evet.
<laughs> Hayat şaşırtıyorum zaten. Ben kayıyorum. Ne yapıyorsun, tövbe tövbe.
<laughs>
Aa! Nur. Babacığım. Hayat gitmez.
Benim son noktasım. Bakayım.
Kesinlikle kardeşimin yemesini bekledim. Şaka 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 şaka.
Arkadaşlar böyle bir tane çok güzel bir saç
Bebek kolonyası.
sprey yaptık. Hem böyle sıkıyoruz.
Maske arkadaşlar bu aslında. Ya,
Evet. Saçları şey yapıyor.
ya yüzüme git.
Arkadaşlar elinizi getirin.
Kamera bok gözüküyor.
Ya alerjim var buna. Nur salak mısın? Alerjim var diyorum. Ver 12 dakika.
Hayır.
Küserim bak.
Ama çektim. Hayır bana sıkma.
Gel saçına saçına. Maske arkadaşlar bu. Abi ama kendi bir şey falan.
Dur, su içeceğim. Ya ama dur.
Ya önündeki perçemlerini sıkalım. Korku, endişe.
Bu küstüm bak, yemek yiyorum ya.
Bana yaparken küsmüyordun canısı.
Ben sana o kadar yaptım. Arkadaşlar siz de biliyorsunuz o kadar yapmadım.
Oldu mu?
<laughs> Olmadı. Arkadaşlar da olmadı.
Oldu mu?
<laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi? Şimdi.
Size bakıyor arkadaşlar.
Görmüyordum.
Aa.
Hayat şaşırtmaz ki zaten.
Tamam görüşürüz.
Üç bölümden döndüm. Ummadığında. Nur'un kolunu kırmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar.
Bir.
Gelin kaslarımızı gösterelim.
Şu an böyle ya. Arkamda kimse yok. Bu mu kas? Şişko. Arkadaşlar hepsi Nur'unki kilo gördüğünüz gibi.
Anam. Ay! Bu ne biçim kas bu kadar.
Hayır benimki kanat kas.
No. Güzel bak. Arkadaşlar en sevdiğimiz YouTuber.
Seninki ne? Seninki ne ilk önce söyle.
Melih Yıldırım ve Sıla. Sıla Beyoğlu abla.
Videodan önce anlaşmıştık.
Ama bak,
Benim diyecektim.
o benim. Sıla Beyoğlu ve Melih. Ablacığım abi yapma acıyor. Abla acıyor acıyor.
O bir kere benim kocam. Kocam da kocam.
Ya bari videoda yapma bari.
Yaptın mı? Tamam.
Arkadaşlar çok samimi değil de yok. <laughs> Orangutan gibi davranıyor.
<coughs> Oha.
Ben Sıla Beyoğlu. Ben de Melih Yıldırım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sıla Beyoğlu.
Ben Melih Yıldırım. <laughs> Bence Nur, en sevmediğin YouTuber. Heh. Kim?
Tamam. Ama söylemeyeceksin.
Tamam. Ne? Şu mu gel? He?
Evet.
Mete Kaya girmiş.
Ya abi seninki ne?
Açık konuşuyorum ben.
Hı hı.
Söyleyeyim mi?
Hı hı.
Evet arkadaşlar. Benimki bazen Sıla'ya oluyor. Çünkü bazen çok cringe davranıyor.
Beyoğlu.
Evet, bazen çok cringe.
Yo, hiç cringe değil.
Bazen bazen.
Hiç bazen cringe değil.
Ama o değil. O
Hiç cringe değil bak bunda ona laf geçirtmem hiç cringe değil o.
Tabii fanı ya. Benimki en sevdiğim YouTuber Enes Batur. En sevmediğim YouTuber ise Sıla Beyoğlu. Ay, Sıla Beyoğlu diyorum. Nur. Anne!
O da benimkine döktü. Gibi. Arkadaşlar biz anı anlatıyorduk. Sohbete döndük bildiğin.
Nur.
Hayır dur.
Elimde birisinde kruvasan var. Hangi kruvasan olduğunu bilirsen.
Ve arkadaşlar da tahmin etsin. Gel buraya. Ay böyle dönsene bak ben bakmayacağım.
Hayır.
Ben sana böyle arkadaşlar seçin. Hangisi kruvasan? Bu mu yoksa bu mu? Ha, yine şıkırdat.
Emin misin? Son kararım ben.
Abi.
Af çikolatalı o.
Aynen. Bakın şöyle.
Evet.
Ne yapıyorsun?
Bunu da üstüne koy bunu. Götürürsün.
Abla düşüyor oraya.
Bana ne? Aa, bunu getir de ye.
Ha?
Çok. Dur.
Abla koyar mısın? Abla koy.
Yok. Aktif hadi.
Elinde bir kalsın o. Hayır, oraya koyma. Elini aç.
Elim zehirli mi benim? Hı. Nereden gideceksin şimdi? Yedin mi gerçekten? Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Yemeğimizi yedik.
Hayır.
Evet.
Hayır. Benim daha çok kanım var.
Hayır, yemek yedik sonuçta.
Hayır.
Maalesef şu an bu kadardı.
Dur ben de kapanış yapayım.
Görüşürüz. Ya bunu ye.
He?
Görüşürüz. Takipte kalın.
Arkadaşlar
Yarın yeni video geliyor.
bugün yine vlog çekeceğiz. Yani bu kadar. Bye, let's go.